Hayır gitmeyeceğim okula.
Memo Bey lütfen, lütfen.
Ya bırakın ya, kardeşime gideceğim ben.
Onur Bey'in kesin emri var. Okula gideceksiniz, sizi ben götüreceğim.
Ha? Haydi.
Dede!
O Memo Bey. Aa, ama la, ben kaç, bak kaçmayın.
Dede!
Bir dakika buraya gelir misiniz? Lütfen, lütfen bir dakika buraya.
Küçük Bey.
Dede!
Can!
Dede!
Onur oğlum, Can nasıl?
Aynı baba. Yoğun bakımda.
Bir terslik yok değil mi?
Yok baba, merak etme.
Tamam oğlum. Ben hemen geliyorum şimdi. Görüşürüz.
Dede ben de seninle geleceğim.
Olmaz oğlum, senin okula gitmen lazım.
Ya dede ya.
Ya okula geç kalıyoruz ama Memo Bey, haydi.
Hadi Memo. Okul çıkışı alttan getirecek seni hastaneye işte.
Ama of ya, of. Ben kardeşimi merak ediyorum.
Can iyiymiş, hadi merak etme. Hadi bakalım şimdi doğru okula, sonra da hastaneye gelirsin işte.
Of. Ne yapıyorsun oğlum, dikkat etsene.
Var mısın oğlum, kazayla oldu.
Zaten canım sıkkın, adam gibi oyna şu oyunu.
<laughs>
Tamam Memo, boş ver.
Bence de sen otur orada, hiç ayağa kalkma.
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum zaten senin olduğun yerde bela eksik olmuyor. Kardeşin de senin yüzünden ezildi. Bence hiç kendini yorma, orada otur sen.
Ne diyorsun lan sen? Memo dur Memo, tamam tamam tamam. Tamam Memo, tamam tamam tamam.
Şşt, çocuklar ne oluyor burada?
Hocam bana saldırdı.
Ne? Yalancıya bak.
Şşt, oturun bakayım yerlerinize. Memo sen de otur.
Kardeşinin yoğun bakımda olduğunu biliyoruz. Senin için kolay değil biliyorum.
Ben bir şey yapmadım hocam. O başlattı. Ben...
Tamam. Tamam, zor günler geçiriyorsun. Kardeşin için çok üzüldük. Hepimiz bir an önce iyileşmesini istiyoruz.
İyileşecek kardeşim.
Elbette, elbette iyileşecek. Sen güçlü bir çocuksun. Bu zor günleri bu şekilde aşacaksın.
Ağlama Memo. Bak bunların hepsi geçecek. Sen güçlü bir çocuksun, tamam mı? Hadi güçlü ol.
Sana bugün izin. Kardeşinin yanına gidebilirsin.